Kısım bu olabilir mi?
Otel istemiyoruz. Pelitköy'de otel
İstemiyoruz.
Bu sahilin bir inşaat şirketinin müşterileri için özel plaja dönüştürülmesine izin vermeyeceğiz. Hepimizin olan İçmeler sahilinde otel istemiyoruz. Sahili kapatan çirkin yapılaşmanın kaldırılmasını talep ediyoruz. Tahrip edilen doğanın iyileştirilmesini, sahile dökülen betonların temizlenmesini istiyoruz. İçmeler sahilinin doğal güzelliğinin bozulmasına müsaade etmeyeceğiz. Bir en önemli gene bir, bir talebimiz daha var. Bu Burhaniye Belediyesi'nin burayı devralıp halkın yararına bir işletme haline getirmesini istiyoruz. Denizi kirleten mendireğin kaldırılmasını istiyoruz. Doğası korunan temiz bir sahilden başka talebimiz de yoktur. Çok teşekkürler.